Arkadaşlar ben de ilk defa deneyeceğim. Şöyle tabancamız şu şekilde hem bar ayarı manometre ile birlikte geliyor. Şimdi ilk katını atacağım. Baskat olarak şu an iyi. Bu renk zaten zor kapatan bir renk. Ama atış olarak iyi. Dumanlı da bakacağız. Bir de vernikte diğer tabancayı deneyeceğim. Ona göre bakarız. İlk katımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci katı atacağım. Biraz daha dolmuş. Arkadaşlar ben bayağı beğendim ya, hani güzel. Bir de verniği de deneyeceğim. Ondan sonra finalde kendimiz bakarız. Nasıl olmuş. Güzel düşürüyorum verniği. Ama baskat olarak hoşuma gitti benim. Bu baskatı alınıp hem vernik olarak da kullanabilirsiniz. HVLP çünkü.
HVLP ile hem vernik hem de baskat atabilirsiniz eğer hani çok fazla bir bütçeniz yoksa. Ama vernik için ayrı, baskat için ayrı olması lazım normal şartlarda. Ama HVLP ile de vernik atılabiliyor. Daha önceden ben çok attım. O yüzden biliyorum. Kurusun. Ondan sonra dumanını atarız. Arkadaşlar ikinci katımız da bitti. Hani boyayı çok güzel düşürmüş. Dumanlı bile atmasam metaller biraz düzgün yayılmış. Hani gerçeğe gerçek, tabancanın fiyatını tam olarak bilmiyorum şimdi ne kadar. Öğrendiğimde sizinle paylaşacağım. Eğer böyle 100 dolar, 150 dolarsa hani fiyat performans olarak mükemmel. Ben öyle söyleyeyim. Şimdi dumanlı atacağım. Boyamız da bitti. Dumanlı da atamadık İlk kapıdan sonra. Neyse, verniğimizi hazırlayalım. Bu arada yeni gelen arkadaşlarımız varsa abone olup bildirimleri açmayı unutmasın. Arkadaşlar bu da vernik olan.
Güzel arkadaşlar. Maskemizi çıkaralım. İlk kata göre bu şekilde yayıldı. Hani biraz tek katta da bırakabilirim aslında. Ama iki kat atacağım. Audi biraz fazla portakallı değil. Arkadaşlar vernik işlemimiz de bitti. Sonuç bu şekilde. Şöyle göstereyim. Ürünün linkini de paylaşacağım. Şu an kupon bekliyorum hani %5 ya da %10 indirim için. Ondan sonra beraber konuşuruz. Videonun da sonuna geldik. Tabanca bu.
Bana göre güzel. Hani fiyat performans olarak. Hani o eksi olarak söyleyebileceğim bir şey yok. Eksi olarak bir tek Sata'ya göre biraz daha ağır. Hani dezavantajı, avantajı demeyeyim de dezavantajı o. Onun dışında verniğimiz güzel yayıldı ya. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.